Bana bak abi.
Aferin inci.
Hepsi döküldü.
Suyun içinden çıkmadan sen tut.
İşte biz e, bir hafta oldu beyaz hasat üretmeye başladık. Bu e, kaynak tuzu
Amca tuzun özelliğini
biliyorsun. Bizim burada yedi metre derinlikte bir kuyumuz var. Biz suyu oradan çekiyor motopompla. Daha sonra büyük dinlendirme havuzlarında e, dinlendirdikten sonra üretim havuzlarına veriyoruz. İşte burada güneşin ve hafif rüzgarın etkisiyle ham suyu uçuruyoruz. Tuzlu suyu tuz olarak tabana çöküyor. İşte gördüğünüz aletlerle e, çekiyoruz, kenara çıkarıyoruz. Belli bir müddet kuruttuktan sonra da satışa sunuyoruz.
Amca peki bu tuzun kilogramı ne kadar? Bu yıl kaç ton hasat bekliyorsunuz?
Şimdi e, tuz biliyorsunuz dünyanın tadı tuz, o da sudan ucuz. Ya bir lira civarında diyelim ortalama. Bizim işimiz iklimle alakalı olduğu zaman pek şey kestiremiyoruz ama bin üzerine çıkarsak bizim için iyi bir üretim sezonu olur. Bin tonun yani daha doğrusu.
Abi nasıl oluyor anlatır mısınız? Hasat ne zaman başladı?
Hasat daha yeni başladı. Bir on beş yirmi gün oldu. Yağmurlar kesilmesiyle birlikte.
Peki abi nasıl işiniz, zor mu kolay mı?
İşimiz zor. Yani sonuçta maden. Burada bizimki daha ilkel yollarla yapılıyor. Yani hani herhangi bir teknolojiye uyarlayamıyoruz. Tamamen insan gücüne dayalı. Gördüğünüz üzere zaten arkadaşlarımız da şu anda canlı canlı size gösteriyorlar bunu. Zor. İnşallah bu yıl bereketli geçer.
Kaç ay bu şekilde hasat yapıyorsunuz?
Me- tamamen mevsime bağlı bizim iş. Haziran'da başlıyoruz. İşte Eylül, Ekim'e kadar dört ay, beş ay. Bazen altı aya çıktı oluyor üretimin. Meslek öğreniyorum hacı.